Duyumcular, müneccimler, geleceği görenler, Harry Potter'lar, Sauronlar, psişik güçleriyle ÖSYM'nin ne soracağını bilenler, ne soracağını geçtim, sınavın zor veya kolay olacağını bilenler. Fizik kolay diyenler, yok hocam fizik çok zor olacak eminim diyenler. Bu sene matematik çok zor gelecek diyenler. Kimya çok zordu, bu sene de zor olacak diyenler. Biliyorum bu sene biyoloji zorlayacak diyenler. Arkadaşlar bu video sizin için, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Tamamen sallıyorsunuz. Salladığınız şeylerle de sınava 3-5 gün kalmış insanların konsantrasyonunu bozup onları çelişkilere, onları arkadaşlar bir ikileme düşüyorsunuz. Bundan sonra söyleyeceğim cümleler siz öğrenciler için. Arkadaşlar sınavın zorluğunu, kolaylığını kimse bilemez. Sınavı hazırlayanlar dışında kimse bilemez. Hatta sınav hazırlayanlar dahi bilmiyor olabilir. Çünkü sorular bir havuzdan çekiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu tür saçmalamasyonlara, bu tür müneccimlik hareketlerine, bu tür geleceği görme, gayipten haberler alma saçmalık trollerine inanmayın.